Bakın şu görüntülere. Umar mıydınız gürültüyle patırtıyla biteceğini? Hiç aklınıza gelir miydi ki maç sonu saha karışacak, herkes birbirini suçlayacak? Demek ki fırtına öncesi sessizliği dedikleri buymuş. Tam dostluk kazanacak dedirten görüntüler vardı maç öncesi. İşte Hikmet Karaman'la Sinan Engin'in samimi sohbeti.
Bu takım sende olsa var ya, vay vay. Hocam ters manyağı yapıyorsun yine aynı. Dışarıda kalan adamlara bak.
İlhan tribündeydi ama sürekli ilgi çekmenin yolunu bulmuştu. Bakın bu kez saçlarını nasıl kestirmişti. Ve Sergen tabii ki. 1918 gün sonra Beşiktaş formasıyla İnönü Stadı'na çıkan Sergen'den taraftarların önemli bir ricası vardı.